Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Son Anneler Günü hediyemiz bir tebrik kartı. Hediyeleri yaptık, hazırladık. Bir de duygularımızı yazmak için bir tebrik kartına da ihtiyacımız olacak. O yüzden hemen başlayalım istiyorum. Önce gülleri oluşturmak için kalıp olarak bantı tercih ettim. Daireyi kesip dıştan içe doğru dairesel hareketlerle ortasına geliyoruz. Bir kürdan yardımı ile yine dıştan içe doğru sarıp dip kısmını silikonla yapıştırıyoruz. Bu şekilde gülümüzü oluşturduk. Şimdi kapaklı kalp için videodaki gibi kartonu katlayıp hazırladığımız kalp kalıbını üzerine koyup çiziyoruz. Buraya dikkat edin. Farkındaysanız kartonun birleşim yerini çizip kesmedim. Çünkü kapağımızın oluşumu bu şekilde olacak. Bu arada kalbin büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bu boyu tercih ettim. Şimdi kalbin çantası için siyah simli kartondan yine bir kalp çizip kesiyoruz aynı kalıpla. Bunu kenarda tutalım. Sonra devam edeceğiz bu işleme. Pembe kapaklı kalbimizin üzerine hazırladığımız gülleri boş yer kalmayacak şekilde yapıştırıyoruz.
Burada ben kalbin içine yine siyah kartondan kalp kesip yapıştırdım. İçine metalik kalemlerle yazı yazmak için. Siz farklı renklerde kartonlarda yapıştırabilirsiniz. Bir de elimde bu siyah vardı. O yüzden bunu tercih ettim. Şimdi gelelim simli kalbe. Videodaki gibi kalbin iki yuvarlak ucunu birbirinin üstüne gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Çanta bu şekilde oluşmuş oldu. Üzerine yine pembe kartondan şerit geçip üzerine canım annem yazdım. İstediğinizi yazabilirsiniz tabii ki. Eğer bir kayınvalideniz varsa bu kalplerden 2 tane yapın. Eminim ki çok mutlu olurlar. Birilerini mutlu etmek aslında bu kadar basit, kolay. Bu haftayı da Anneler Günü'ne özel tam 3 ayrı hediye yaparak kapatıyoruz. Yine farklı ve güzel videolar görmek istiyorsanız videomu beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.